Herkese merhabalar. Selim Genisol YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arınma ve hafifleme haftasında ilk videomuzda size beslenme kurallarından bahsediyor olacağım. Şu an içinde bulunduğumuz mevsim ilkbahar mevsimi ve ilkbahar mevsimi yenilenmenin, tazelenmenin mevsimi. Nasıl ki doğa içerisinde yenilenme ve tazelenme kendini gösteriyor. Çiçekler açıyor, doğa tekrar bir uyanışa geçiyor. Aynı prensipler fiziksel olarak bizim bedenimizde de meydana gelir. Özellikle kış aylarından yoğun bir beslenme diyetinden, ağır bir beslenme diyetinden geçeriz. Çünkü kış aylarında bedenimizin yağlanmaya ve depolamaya ihtiyacı vardır. İlkbahar bu yağlanma ve depolanma alanlarından hafiflemek ve arınmak için çok güzel bir sezon. O yüzden ilkbaharda özellikle beslenme diyetine nelere dikkat etmemiz gerektiğini tabii ki Ayurveda'nın rehberliğinde sizlere aktarmaya çalışacağım ben de. Bu dönem içerisinde kafa sezonu olarak tanımladığımız bir dönem. Yani toprak ve su elementi. Toprak ve su elementinin yoğunluğu bu dönem içerisinde kafayı arttıracak beslenme diyetinden bizi uzaklaştırmayı tavsiye eder. Özellikle kafajenik gıdalar dediğimiz süt ve süt ürünlerini bu dönemde tüketmekten sakınmamız, aynı zamanda şeker, hamur işi gibi, gluten gibi çok fazla şişkinlik yaratacak ve bedenimizi ağırlaştıracak besinlerden mümkün olduğunca arınmaya ihtiyacımız olur. Dolayısıyla bunları beslenme diyetinden çıkartmamız kendimizi daha iyi hissettirecektir. Bununla birlikte uyanışa geçmek, yani o bedensel uyanışı biraz daha, hafifliği biraz daha arttırabilmek adına daha sıvı beslenme, özellikle sebze suları gibi hazırlayacağımız juicing beslenmenin bu dönem içerisinde fazlaca faydasını görürüz. Hem hafifletici özelliğinden dolayı hem de kendimizi özellikle arındırma alanında daha yenileyici bir enerjiyle buluşturmak adına juicing yapmanızı tavsiye ederim. Değişik juicing tarifleri ve bunlarla ilgili küçük küçük çalışmaları aynı zamanda kendi detoks programında da paylaşacağım. Onlarla ilgili de bilgiler sunacağım size. Aynı zamanda bunlarla birlikte yeşil yapraklı sebzeler, özellikle bu dönem içerisinde ıspanak, pazı, ısırgan otu gibi yeşil yapraklı sebzeler, yine meyvelerde nar, elma, armut gibi kekremsi tadı olan meyveleri tüketmenizin bu dönem içerisindeki beslenme diyetinde faydası olacaktır. Ve tabii ki dönem aslında arınma süreci olduğu için yine bu dönem içerisinde enginar tüketmenizi tavsiye ederim. Enginarla birlikte aynı zamanda bu dönem içerisinde kullanabileceğimiz baharatlar, yine biraz ısıyı yükseltmek için karabiber, kırmızı biber gibi baharatlar. Aynı zamanda tabii ki zerdeçal özellikle arındırıcı etkisini göstermesi nedeniyle bu dönem içerisinde kullanmayı tavsiye ettiğimiz baharatlar arasında yer alır. Beden ısısı dönemsel içerisinde yani inip çıktığı için genel itibariyle bahar aylarında biliyorsunuz hava bir sıcak olur, bir serinler, bir tekrar yükselir. Bu dönem içerisinde yine beden ısısını muhafaza edebilmek adına sabahları zencefilli çay, tarçınlı çay gibi çaylar tüketmenizi tavsiye ederim. Gün içerisinde sıcak su yudumlamanız, gün içerisindeki beden ısısını muhafaza etmenize ve aynı zamanda bedeni gün içerisinde toksinlerden arındıracak bir çalışma olarak size yardımcı olması konusunda da fayda sağlayacaktır. Bu süreçle birlikte, bu seriyle birlikte aynı zamanda 1 ve 8 Mayıs arasında online olarak gerçekleştireceğim bir Ayurvedik arınma programı olacak. Bu ilkbahar mevsimine özellikle göre dizayn edilmiş bir Ayurvedik hafifleme programı olacak. Az önce bahsettiğim gibi kış döneminde depolamış olan birçok şeyi bedenimizden arındırmak adına, özellikle toksinlerden arındırmak adına karaciğeri ve karaciğeri merkez alan, karaciğer arındırıcı bir çalışma olacak bu. Bunun eğer online bir çalışma olacak ve bu online çalışmaya katılmak isterseniz yine yorumlar kısmında bir link bırakacağım. Hem Ayurvedik arınma programının, detoks programının detaylarını bu link üzerinden inceleyebilirsiniz. Aynı zamanda da bu programa katılmak isterseniz yine bu bağlantıyı tıklayarak bu programın içeriğine katılabilirsiniz. Online bir program olacak. İçeriğinde hem tarifler paylaşacağım, hem günlük rutinleri paylaşacağım, hem egzersiz programları dahil olmuş olacak. Ve bu bir haftalık program sonrasında yenilenme ve tazelenme alanında sizler de bunun enerjetik etkilerini hissedeceksiniz. Evet, bugünkü videoda biraz beslenme konusundan bahsettim. Tavsiyelerde bulundum. Sorularınız olursa lütfen bana yorumlar kısmından ulaşın. Bugünlük bu kadar. Teşekkür ediyorum bana katıldığınız için. Ve size güzel bir gün diliyorum. Namaste.